Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır yaptığım toyga çorba tarifimi paylaşıyorum. Ben işten geldiğimde hızlıca hazırlıyorum bu çorbayı. Gerçekten şifa deposu, çok pratik çorbadır. Tarifim için gerekli malzemelere geçelim. İlk olarak derin bir tencereye yumurtamı kırıyorum. Ardından bir yemek kaşığı unumu ekleyip çırpıyorum. Ben bu çorbamı evde mayaladığım yoğurttan yaptım. Sizler istediğiniz yoğurtta kullanabilirsiniz. Mayaladığım yoğurttan 5 su bardağı yoğurt kullandım. Yoğurdumu çırptıktan sonra bir çay bardağı yarma ilave ediyorum. Sizler farklı bakliyat ürünleri de kullanabilirsiniz. Ben yarma kullandım. Gerçekten de yarma çok lezzet katıyor. Yarmamız pişmesi için kaynayana kadar karıştırıyoruz. Çorba kaynadıktan sonra kaynamış 6 su bardağı su ekliyorum. Kesilmemesi için kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Bakın çorba fokur fokur kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra 2 diş sarımsak ekliyorum. Gerçekten mükemmel lezzet veriyor. Ardından 1 yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Bu çorbanın olmazsa olmazı nohutunu ekliyorum. Gerçekten çok güzel yakışıyor.
Fokur fokur kaynadıktan sonra tereyağlı sosumu ekliyorum. Ayrı bir tencerede 1 yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra 1 tatlı kaşığı nane ekliyoruz. Kaynayan çorbaya sosu ilave ediyorum. Birkaç dal yeşil nane isterseniz ekleyebilirsiniz. Çok güzel tat veriyor. Çorba servise hazırdır. Çorbam tam istediğim gibi oldu. Kıvamı, her şeyi çok güzel oldu. Sizlere göstermek istiyorum. Bana güvenebilirsiniz. Yıllardır yaptığım tarif. Bana destek olmak için videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.